Denizli hapsinden çıkar çıkmaz vefalı üstadımız hemen yol arkadaşı, dava adamı Hafız Ali abimizin ziyaretine gidiyor. Hani üstadımızın yerine vefat etmek için namazda dua ediyor. Allah duasını kabul ediyor ya Hafız Ali ağabeyimiz. Üstad Hazretleri hapishaneden çıkar çıkmaz hapishane, Hafız Ali abiyi ziyarete gidiyor. Bu şehit bir yıldızdır diyor. O anda Selahattin Çelebi abimiz başını kaldırıyor. Yukarıya doğru başlıyor. Böyle başlarının üstünde ışıl ışıl bir yıldız görüyor. Zaten diyor zaman zaman Hafız Ali bizim derslerimize iştirak ediyor diyor. Hilmi Sema Erkal, Kastamonu'da Nur talebelerinden bir tanesi üstadımıza arkadaşlık yapıyor. Kardeşim diyor, insanın yemeğe içmeye ihtiyacı olduğu kadar dosta, arkadaşa, yarına da ihtiyacı vardır. Sen nerelerdesin günlerdir diyor. E, dağlarda, Kastamonu dağlarında görememiş günlerce, konuşamamış, sohbet edememiş. Hilmi Ural da o dönemde İçişleri Bakanı, Üstadımız Hazretlerine eziyet eden bir adam. Sırf adı Hilmi Sema Erkal abi hatıra getirdiği için ona beddua etmiş. Şöyle yapıyor, bir de Afyon Mahkemesi'nde suç varsa benimdir diyor. Talebelerimin bir suçu yoktur diyor. Fakat biz asayişin muhafızlarıyız diyor. Benim etimi cımbızlarla çeksinler, kardeşlerim ilişmesinler.